Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sizi ve her yerden Rabbin kalbi için değerli olan tüm izleyicileri selamlıyorum. Ve kutsal kitabın açılması gerçek ışık ve kalıcı gıdanın tüm dünyadaki tüm izleyicilere ulaşması için yeni bir şans için Rab'be teşekkür ediyorum. Işık için bir fırsat, açlığımızı gidermek için bir fırsat, kutsal kitap aracılığıyla Tanrı'nın düşüncelerini bilmek için bir fırsat. Size kutsal kitabınızı hazırlamaya, Pavlus'un Korint inananlarına ikinci mektubunun ikinci bölümü olan bugünkü bölümde inceleyeceğimiz bölümü açmaya teşvik ediyorum. Ayrıca daha fazla öğretim alabilmeniz için tüm ailenizi bir araya getirmeye, orada bir aile olarak Tanrı'nın sözünün önünde oturmaya teşvik ediyorum. İzninizle önce stüdyodaki konuklarıma hoş geldiniz diyelim. Moyen Başir kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayad kardeş.
Hoş bulduk.
İshak Eliya kardeş hoş geldiniz. Stüdyodaki değerli misafirler sizler de hoş geldiniz. Moyen kardeş, ikinci mektupta daha önce birinci mektupta Pavlus'un onlar için çok üzüldüğü bir olay vardı. Ancak ikinci risalede bu pozisyonun değiştiği açıktır. Neden değişti ve ne oldu? Bunu bize açıklar mısınız?
Pavlus ilk mektubu kendisini üzen bazı haberleri duyduktan sonra yazmış. Bu yüzden onların durumuna üzülürken onlara bir mesaj yazmıştır. Onlara iyilikleri için yazmak zorundaydı. Ancak müjdeyi aldığında mesaja cevap vermelerine ve kendilerine yazdığı sorunları çözmelerine sevindi. Burada onlara eğer size üzüntü içinde yazmışsam, burada sizi üzmek istemedim. Ama sizin için ve Tanrı'nın sözüne itaat ve teslimiyetinizin meyveleri için mutlu olmak istedim. Pavlus içinde bulundukları durumdan dolayı hala aynı üzüntü içindeyken onlara tekrar gitmekten ve onlarla tekrar karşılaşmaktan korktu.
Ve onlara şöyle dedi: üzgünken gelirsem beni kim mutlu eder? Onlara bütün kalbiyle gitmek, onların meyvelerini görmek ve onlar adına sevinmek ister. Bu yüzden onlara gitmekten ve onları aynı görüntüde bulmaktan ve kendini yeniden üzgün bulmaktan korktu.
Çok iyi. İkinci bölümdeki bazı ayetleri okuyacağım, sonra size bir soruyla döneceğim. Bölüm 2. Size tekrar keder dolu bir ziyaret yapmamaya karar verdim. Çünkü sizi kederlendirirsem, keder verdiğim sizlerden başka beni kim sevindirecek? Bunu yazdım ki, geldiğimde beni sevindirmesi gerekenler beni kederlendirmesin. Sevincimin hepinizin sevinci olduğuna ilişkin hepinize güvenim var. Kederlenesiniz diye değil, size beslediğim derin sevgiyi anlayasınız diye büyük bir sıkıntı ve yürek acısıyla gözyaşları içinde size yazdım. Eğer biri bir başkasını kederlendirdiyse beni değil, abartmadan söyleyeyim, bir dereceye kadar hepinizi kederlendirmiş olur. Böyle birine çoğunluğun verdiği bu ceza yeterlidir. Aşırı kedere boğulmasın diye o kişiyi daha fazla cezalandırmayıp bağışlamalı ve teselli etmelisiniz. Bunun için ona duyduğunuz sevgiyi yenilemenizi rica ederim. Sizi sınamak ve her durumda söz dinleyenler olup olmadığınızı anlamak için yazdım size. Kimi bağışlarsanız ben de onu bağışlarım. Eğer bir şeyi bağışladımsa bunu sizin için Mesih'in önünde bağışladım. Öyle ki şeytanın oyununa gelmeyelim. Çünkü onun düzenlerini bilmez değiliz diyor İshak kardeş. Pavlus'un günaha düşen kardeşle ilgili olarak Korint imanlılarına verdiği talimatlar hakkında yorumunuzu istiyorum.
Aslında talimatlar çok güzel. Onlara inananlar olarak birbirimiz için neşe kaynağı olmamız gerektiğini söyler. Bir kardeş günah işlediyse ve senin ve benim için bir üzüntü sebebi ise ama benim çektiğim üzüntü seni üzmek için değil, seni sevdiğimi sana kanıtlamak için değilse ve işte bunun kanıtı, şunu söylememe izin verin, kederlenirseniz diye değil, size beslediğim derin sevgiyi anlayasınız diye. Büyük bir sıkıntı ve yürek acısıyla gözyaşları içinde size yazdım. Ama şimdi bu kardeş geri dönüp tövbe ettiğine göre yapılacak en doğru şey ona sevgi göstermenizi istemektir. Neden? Bu ceza yeterlidir. Aşırı kedere boğulmasın diye o kişiyi daha fazla cezalandırmayıp bağışlamalı ve teselli etmelisiniz. Ona sevgi göstermeni ve Onu affetmeni istiyorum. Öyle ki şeytanın oyununa gelmeyelim. Çünkü onun düzenlerini bilmez değiliz. Şeytan kendisi gibi birinin sonsuza kadar uzak durmasını ister. Şeytan da bu meseleyle büyük dertler çıkarmak ister. Belki inananlar arasında bir problem yoktu. Kimi yeter diyebilir, kimi de hayır diyebilir. Aslında bu pratik ve tehlikeli bir konu. Rab bizi affeder. Bazen pratik açıdan insan kendini affetmiyor. Bazen de kardeşler onu affetmiyor. Ya da en azından hatırlıyorlar. Hatırlıyorlar ve onunla damgalıyorlar ve tövbe edersem bu iki şey yanlış ve itiraf ettim. O zaman Rab bağışladı ve Rabbin bağışladığının kanıtı Elçi Pavlus'un ben de bağışladım demesi. Elçi burada esin yetkisiyle ve elçisel yetkisiyle konuşur. Ben affettim diyor, affettim. Bu yüzden konu kapandı. Kastedilen kardeşe de bu konu kapatılmalıdır ve bu nedenle onlara, bu nedenle ona olan sevginizi yeniden tasdik etmenizi rica ediyorum der. Ona olan sevginizi yeniden onaylamak için, ona sevgisini göstermek için, biraz daha çünkü gücünü yeniden kazanmak ve konumuna geri dönmek için buna ihtiyaç var. Aranızda doğasına dönebilmesi için biraz daha sevgiye ihtiyacı var. Senden de meseleyi unutmasına yardım etmeni istiyorum ki hem onun tarafından hem de senin tarafından kapatılsın.
Harika. Tanrı sizi korusun. Aradan sonra konuklardan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Kilise disiplininin arkasındaki fikri bilmemiz gerekiyor. Bu disiplin gerekli midir ve aşamaları nelerdir?
Kilise disiplini hakkında bir fikir. Burada yanlış yapan kardeşten ve kilisenin onunla uğraştığından Elçi Pavlus'un bu konudaki talimatlarından bahsediyoruz.
Önce sevgili kardeşim İshak'ın bu konuda söylediklerine bir başlık koymak istiyorum. Dikkatsizlik ve aşırılık yok diyebiliriz. Yani Tanrı'nın kutsallığına aldırış etmemek bu disiplinin temel amacıdır. Ve ayrıca yanlış yapan kardeşe aşırı sert davranmamak. Evet, bir duruş sergilemek zorundayız ama aşırı zalim ve sert olmamalı. Onu sonsuza kadar terk etmiyoruz. Soruya geri dönelim. Disiplinin gerekliliği, amacı ve disiplinin aşamaları. Çabuk disiplinin gerekliliği. Neden? Kilise genel olarak Tanrı'nın evidir. Biz kimin eviyiz? Onun evi. Bu evde oturuyor. Kutsallık senin evini süslüyor ya Rab. Bu evde oturan Tanrı. Kötülüğü görmekten daha temiz gözlüsün. Bu nedenle bu evde, bu yerde, onun oturduğu yerde Tanrı'nın kutsallığını görmemiz gerçekten önemlidir. Bu gereklidir.
İkinci şey, kilise disiplininin gerekliliği. İlk mektupta mayaya benzetildiği gibi günahtır. Biraz maya. Biraz maya bütün hamuru mayalar. Hızlı bir şekilde ortadan kaldırmazsak tüm insanlara yayılacak. İnsanlar arasında bir derece müsamaha olduğunu anladıklarında bu inananlar arasında yayılır. O halde terbiyenin amacı önce Tanrı'nın şanını yüceltmektir. İkincisi de haksızlığa uğrayan kardeşi iyileştirmektir. Üçüncüsü ise topluluk kardeşin günahını bilse ve onu örtbas etse topluluğun masumiyetini görürüz. Dışarıdaki insanların önünde Tanrı'nın görkemi, insanlar kilisede böyle birinin olduğunu duyunca, çünkü 1. Korintlilerde işaret edilen meseleyi herkes biliyordu. Yani kilisede bunun olduğunu gördüklerinde bu hem Tanrı'nın şanına hakarettir hem de kişinin zararına olan bir durumdur. Ayrıca
Öyleyse disiplinin amacının Tanrı'nın kutsallığını evinde insanların önünde Tanrı için düşürmek olduğunu anlıyoruz.
evet, insanların önünde ve Tanrı'nın yüceliğiyle ilgili düşünceler.
Onun o yerdeki ihtişamını düşünmenin yanı sıra.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam, adımlar nelerdir?
Adımlar ilk olarak Matta 18'de Rab bir şeye işaret etti. Ama bence bu bir kardeş başka bir kardeşe yanlış yaptığında kardeş gidip onu uyarmalıdır. Eğer öğüdünü dinlemediyse yanına iki tane kardeş alsın. 2 ya da 3 kişinin tanıklığından sonra bu işe yaramadıysa kiliseye söylemeli ve sonunda Rab diyor ki topluluğu da dinlemezse onu putperest ya da vergi görevlisi say. Ama önümüzde duran olay birinin diğerine yanlış yapmasından gerçekten daha zor. Bu günahı yayılan ve çok aşikar hale gelen biridir. Yani burada disiplin veya aforoz onun için çarenin son adımıdır.
Neyin aforoz edilmesi?
Toplulukla olan paydaşlığından, inananlarla olan paydaşlığından, ibadetini kilisenin ortasında icra etmesinden aforoz edilmesi gerek.
Ama inancını kaybetmez. Mesih'in bedeninin bir üyesi olarak konumunu kaybetmez.
Hayır, hiç de değil. O sadece insanlarla olan paydaşlığını kaybeder.
O Mesih'in bedeninin bir üyesidir.
O inanandır. Bu ayrı bir durum, ayrı bir konu ama bu onun davranışlarıyla alakalı. Topluluk toplanır. Rab Matta 18'de konuşmasına böyle devam eder. Bu kardeşi aforoz etme kararı almaları gerekiyor. Neden? Çünkü günahını hissetmesi için tek çare budur. Çünkü günah içinde yaşarken cemaatle ibadet ettiği sürece her şeyin yolunda olduğunu hissedecektir.
Ne zamana kadar aforoz ne kadar sürmeli?
Üzüntü ve tövbe alametleri kendisinde belirinceye kadar devam etmelidir. Bunun için inananların ince ve anlayışlı gözleri gerekir. Gerçek tövbe alametlerinin onda apaçık olduğunu ve günahı karşısında alçaldığını gördüklerinde onun peşinden gitmesi gereken liderlerin olması gerekir. Sadece cezadan kaçınmak için itiraf ettiğini değil, gerçekten olduğunu teyit etmek için ve üzgün ve tövbesi gerçekse kardeşliği geri gelir. Pavlus'un topluluğa söylediği şuydu: o çok fazla üzüntüye kapılmasın.
O sonsuza kadar üzülmemeli ve benim öğrenebileceğim ders bu. Hepimizin hata yapabileceğini, ancak sonsuza kadar yanlışın ve günahın üzüntüsünü yaşayamayacağımızı, Rab beni kabul ettiği ve bağışladığı için bir noktada bu üzüntüden kurtulmam gerekiyor. Topluluk onu geri getirmelidir ve başlangıçta olduğu gibi arkadaşlık ve ilişkisine geri döndürülür. Ama son bir notum var. Aslında Pavlus son bölümde kötü insanı kendinizden uzaklaştırın dedi. Bu olayda, yani ilk mektupta, burada ondan bahsederken kötüyü iyileştir, geri getir demiyor. Hayır, bu karakter bitti. Hayatı boyunca onu tutmaya devam etmeyeceğiz. Bu kişi bunu yapan odur. Hayır, kadın bir günahkardı. Hayır, onu gereğinden fazla küçük düşürmek için bu konuyu ona bağlamamalıyız. Hayır, ona tüm sevgimizi borçluyuz.
Lütfen İshak kardeş.
Bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bahsettiğimiz bütün bu konu aynı zamanda aktif bir maya, yani Moyen kardeşin dediği gibi biraz maya. Yani insanın içinde yaşadığı ve içinde yaşamakta ısrar etmesi kötü.
Bir kaymayla günah içinde yaşamak arasında fark vardır.
Bu bir kayma değildir. Evet, tabii ki. Bir kayma, örneğin birinin dikkat etmeden yürümesi anlamına gelir. Yalana alışan ve bu sefer yalan söyleyen biri gibi değil. Bu tövbe etmesi gereken bir günahtır
Onu düzelteceğiz.
Siz manevi olan böyle birini düzeltin.
ama itiraf ettiği ve geçtiği sürece erkek kardeş sözde sahte kardeş, ayyaş ya da küfürbazsa bir tavır ve yaşam tarzı, o halde bu aforoz edilmesi gereken mayadır ve geri kalanı bozacağı için
Bu onun tavrı ve yaşam tarzı.
Cemaatin geri kalanını bozar.
basamaklardır.
Ancak bu disiplinin genel amacı kişiden kurtulmak değil, onu onarmaktır.
Hayır, tabii değil.
Kesinlikle.
Tamir ve ne zaman?
Onarım sürecinin son adımı. Onunla çalışacak tek şey bu.
Evet.
Sonra onu düzeltmek için bu duruşu alıyoruz.
Kendisine tövbe ve aslına dönüşün alametleri görününce tövbenin meyvesi.
Onu kabul etmeliyiz.
Onu eski haline getirmeliyiz.
O kişiyi daha fazla cezalandırmayıp bağışlamalıyız.
Tamam. Çok iyi. İshak kardeş 12. ayetten itibaren ayetlere gittiğimde bazı farklı konular var. Mesih'in müjdesini yaymak amacıyla Troas'a geldiğimde Rabbin işi için bana bir kapı açıldığı halde kardeşim Titus'u orada bulamadığım için iç huzurum yoktu. Bu nedenle oradakilere veda ederek Makedonya'ya gittim. Bizi her zaman Mesih'in zafer alayında yürüten, onu tanımanın güzel kokusunu aracılığımızla her yerde yayan Tanrı'ya şükürler olsun. Çünkü biz hem kurtulanlar hem de mahvolanlar arasında Tanrı için Mesih'in güzel kokusuyuz. Mahvolanlar için ölüme götüren ölüm kokusu, kurtulanlar içinse yaşama götüren yaşam kokusuyuz. Böylesi bir işe kim yeterlidir? Birçokları gibi Tanrı'nın sözünü ticaret aracı yapanlar değiliz. Tanrı tarafından gönderilen ve Mesih'e ait olan kişiler olarak Tanrı'nın önünde içtenlikle konuşuyoruz. Buyurun.
Aslında Elçi Pavlus'un kutsal ruhun liderliğine ve rehberliğine göre hareket ettiği açıktır ve bu Rab'be hizmet ederken hepimiz hayatında Rabbi onurlandırmak isteyen herkes için çok önemli. Mesih'in müjdesini vaaz etmek için Troas'a gittiğinde ona Rab tarafından bir kapı açıldı ama tedirgin oldu. Neden Titus'u bulamadı? Neden Titus'u istiyor?
Korint kardeşlerinin haberini aldı ve Titus'u bulamayınca Korintli kardeşlerine gitmedi. Makedonya'ya gitti. Neden peki? Kutsal ruhun yönlendirmesi nedeniyle bu hareketin gelişigüzel olmaması ve doğal duygulara göre olmaması, ancak kutsal ruhun liderliği ve rehberliği yoluyla olması gerektiği ilk ve birincil derstir. Ve 14. ayette vurguladığı şey budur. Bizi her zaman Mesih'in zafer alayında yürüten, onu tanımanın güzel kokusunu aracılığımızla her yerde yayan Tanrı'ya şükürler olsun. Zafer içinde yaşıyoruz. Bu bizim meşru durumumuzdur. Bu inananlar olarak hepimiz için ilahi niyettir. Onu tanımanın güzel kokusunu aracılığımızla her yerde yayan Tanrı'ya şükürler olsun. Çünkü bizi hem kurtulanlar hem de mahvolanlar arasında Tanrı için Mesih'in güzel kokusuyuz. Öyleyse biz Mesih'in kokusuyuz. Mesih'in adı, dökülmüş esans sanki adın. Kızlar bu yüzden seviyor seni der Ezgiler ezgisindeki gelinin dediği gibi.
Tamam. Moyen kardeş, şimdi bir ara vereceğiz. Sonra müjdelemenin sonuçları, bu kokunun yayılmasıyla ilgili bir soru sormak için geri döneceğim. Bazı insanlar kurtulur ve bazı insanlar kurtarılmaz. Kutsal kitabın müjdeciliğinin ikili sonucu. Aradan sonra size bu soruyu soracağım. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Kilise disiplini neden gereklidir? Kilise Tanrı'nın yeryüzündeki evi olduğundan ve Tanrımız bir düzen tanrısı olduğundan ve Mezmur 93'ün 5. ayetinde okuduğumuz gibi kutsallık evinizi süslediğinden, o halde kiliseyi korumak bizim sorumluluğumuzdur. Onun ikamet ettiği yer kutsal ve saftır. Elçi Pavlus'un öğrencisi Timoteus'a yazdığı ilk mektupta şunları okuyoruz. Bunları size yazıyorum ancak kısa zamanda gelmeyi umuyorum. Ama gecikirsem nasıl yapmanız gerektiğini bilesiniz diye yazıyorum. Yaşayan Tanrı'nın kilisesi, gerçeğin direği ve temeli olan Tanrı'nın evinde yaşayın. Moyen kardeş, aradan önce sormuştum. Müjdelemenin sonucunda insanlar mutlaka kurtulur ve Mesih'i kabul eder mi?
Pavlus burada müjdeciliğini kutsal kitapla sembolize ediyor. Bunun bir zafer olduğunu söylüyor. Ve Pavlus'un mektuplarında doğadan veya geleneklerden ilham aldığını veya çevredeki ortamda gördüklerini her zaman fark ediyoruz.
Kültürler.
Örnekler, kültürler arasında yer aldığı kişiler, fikrini yazdığı kişilere ulaştırır. Ordular savaşa girip galip geldiklerinde, esirlerle geri döndüklerinde bütün şehrin toplandığını ve gelenleri selamlamak ve mağlup esirleri görmek için yolun iki yanında durduklarını ve onların mağlubiyete uğrayan esirlerini gördüklerini söylüyor. Onları Tütsüyle karşıla ve tutsaklar yolun sonuna geldiklerinde tütsünün kokusunu alırlar. Muzaffer kralın elindedir. Kimine göre yaşama hükmeder, kimine göre ölüme hükmeder. Tutsakları diri tutar ve gerisini ölüme terk eder. Yani tütsünün kokusu aynıdır. Ancak bazı insanlar bu tütsü alayından sonra öleceklerini bilerek onu ölüm kokusu olarak koklarlar. Ve bazı insanlar yaşayacakları için onu hayatın kokusu olarak koklarlar. Tam olarak bu dünyanın ortasında kutsal kitabıyla müjdeleme alayı gibidir. Bazı insanlar şu anda duyduğumuz gibi duyarlar. Sözü işitirler ve kurtulurlar. Bu onlara hayatın güzel kokusudur ve aynı sözdür. Kimileri işitir de reddederler. Sözler yargılanır. Onlar mahkum. Bu Pavlus'un vermek istediği benzetmedir. Kurtulan insanlar olduğuna inandılar. Bazı insanlar duyduklarında kalpten kesilir. Bazıları da işitince bunu başka bir zaman sizden dinleyeyim dediler ve gittiler. Ve bir daha asla Pavlus'a geri dönmediler. Asla dönmediler.
Tamam. Seyircimizin galiba bir sorusu var. Evet.
Burada zafer ve zafer alayı hakkında konuşma Mesih'in bir kılıç tuttuğunu veya onun takipçilerinin çok sayıda ordusuna sahip olduğunu mu ima ediyor?
Zafer alayı ve bana büyük bir kapı açıldı fikri bana fetihleri, kılıcı ve zaferleri hatırlatıyor. Bu İsa'nın yöntemi mi yoksa Elçi Pavlus'un yöntemi mi? Yoksa İsa Mesih'in müjdesini yaymakta mı? Açıklar mısınız?
Elbette değil. Bunun mevcut koşullardan bir benzetme olduğunu şimdi anladık ve kokunun yaşam olduğunu, kokunun ölüm olduğunu söyleyenlerin olduğunu açıklıyor. Ancak bu gerçek savaşlar, silahlar veya kılıçlar olduğu anlamına gelmez. Mesih bir kılıç taşımadı ya da öğrencilerine kılıç taşımayı öğretmedi. Ve Petrus bahçede bir kılıç taşıdığında ona dedi ki, kılıcını yerine koy çünkü kılıçla yaşayan herkes kılıçla ölecek. Hristiyanlık gerçek, inanan veya inanmayan fark etmeksizin tüm dünyaya yayılmıştır. Ancak Hristiyanlık bugüne kadar dünyada en çok takipçisi olan dindir.
Evet ama tarih bize bazı ülkelere giden ve insanları öldüren Haçlı seferleri olduğunu ve Haçlı bayrakları taşındığını söylüyor.
Bunlar belli bir menfaat elde etmek için din kisvesi altında saklanan kimse gibidir. Ne Mesih ne de Mesih'in elçileri hiçbir zaman bunlar kılıç tutmadı ya da silahlı kuvvetlerle ya da atlarla buna benzer bir şeyle savaşmadılar ama onlar Elçi Pavlus'un dediği gibi sağda ve solda doğruluk zırhıylaydılar.
Yani bize Haçlıların Mesih'in gerçek takipçileri olmadığını mı söylemek istiyorsunuz? Böyle bir şey mi söylüyorsunuz?
Hristiyanlar evet ama onların haçla hiçbir ilgisi yoktu. Haçı sadece bir bayrak olarak kaldırmışlardı.
Toprakları, diğer ülkeleri ve ülkelerin zenginliklerini elde etmek için siyasi emelleri
Ama siyasi hırslar.
Ve
vardı.
Öyle tabii.
tarih bunu kanıtladı ki bunlar bunu haç ya da çarmıha gerilmiş Mesih uğruna değil, kişisel hırslar için yaptılar. Sadece kişisel hırslar.
Mesela Hristiyanlığı yaymak için gelmediler. Kiliseleri ve ibadetleri yaymak için gelmediler ama siyasi hedefleri vardı. Hristiyanlığa gelince büyük olan sevgiyle yayılmasıdır.
Mesih düşmanların dostlarının önünde tanıklık ettiği sevgi, saflık ve kutsallıkla milyonların kalbini kazanmıştır. Bu harika insanı sadece onu duymaya değil, geçmişiniz ne olursa olsun, kültürünüz ne olursa olsun izlemeye davet ediyorum. Kutsal kitapta Mesih hakkında mutlaka okuyun, bunu tanıyın. Yeni Ahit'ten Hristiyanlığı tanıyın ve gerçek Hristiyanlığın sevgi, fedakarlık ve vermek olduğunu anlayacaksınız. Günahlarına köle olan kişiye kurtuluş sunar.
Beni Rab'be çeken şey, insanı kendisini kabul etmeye zorlamaması, bir kimseyi tehdit etmemesidir. Beni zorla kabul etmen gerekiyor demiyor ya da beni bırakırsan seni öldürürüm demiyor.
Evet, doğru.
Bir keresinde öğrencilerine dedi ki kim gitmek istiyor bırakın gitsin, kim beni isterse beni takip etsin, kim gelmek isterse gelsin.
Kesinlikle. Doğru. Beni takip et. Doğru.
Sanırım Pavlus burada zafer kelimesiyle Hristiyanlığı yaymak için bir insana karşı zaferi değil, şeytana ve onun çalışmasına karşı zaferi kastetmişti. Ona karşı nasıl zafer kazanabilirdi? Ruhun kılıcıyla, Tanrı'nın sözüyle tutsakları yakalayıp Mesih'e geri getirin.
Bugünkü bölümde Rab bizimle konuşmuştur eminim. Bakalım neler öğrendik.
O kadar beğendim ki bir zafer alayı düzenliyoruz. Kesinlikle her zaman zafer olmayacak. Ancak zaferi bize garanti eden Mesih'tir, liderdir. Zayıflığımıza ve yenilgimize rağmen o bize önderlik ettiğinde her zaman zafer yolunda yürüyoruz. O kadar çok sevindim ki kilisede disiplininden bahsettiğimizde Tanrı'nın kutsallığında dikkatsizlik yok ifadesi ama aynı zamanda yanlış yapan kardeşin aşırı cezalandırılmaması. Bazen bu kardeşimizi bağışlayalım diyerek Tanrı'nın kutsallığına kayıtsız kalabiliyoruz. Ve aynı zamanda bu yanlışı yapan kişi onun yaptığı hayatı boyunca kendisine karşı tutabilir ve böyle yaptığını söyleyebilir.
Tamam.
Rab'be ne kadar yaklaşırsak onu o kadar çok tanırız ve Mesih'in kokusu içimizde netleşir ve o zaman Rab için bir tanık oluruz.
Rab sizi kutsasın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Rabbin kulları.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sevgili izleyicilerim, o zaman Mesih'i kabul ettiyseniz bugün söylediklerimiz sizin için de geçerlidir. Biz Mesih'in kokusuyuz. Mesih'i kabul ettiyseniz ve kutsal ruh içinizde yaşıyorsa nereye giderseniz gidin bu kokuyu yansıtabilmeniz ve etrafınızdaki onurluları koklaması gereken insanlara bu kokuyu verebilmeniz için Rab'be yaklaşmanız gerekir. Yaşadığımız dünya yozlaşmış bir dünya. Ahlakı bozuk ve bu dünyada bozuk çevreler var. Ancak ev, ilişkiler ve iş çevrelerindeki insanların onurlu kokuyu koklaması gerekir. Bu koku Mesih'in kokusudur. İçinizde doğuştan olan Mesih'in yaşamını serbest bırakın. Kutsal ruhun, içinizdeki kutsal ruhun meyvesini göstermesine izin verin ki insanlar sizin iyi işlerinizi görsün ve Göksel Baba'yı övsün. Size şunu sormak isterim. Şimdiye kadar Mesih'i kabul etme yönünde bir tavır mı aldınız yoksa şimdiye kadar reddediyor musunuz?
Mesih'in evangelizmi ve müjde mesajı dünyayı iki gruba ayırıyor. Kurtulanlar ve bir grup mahkum olan. Karar verin ve tam olarak nerede durduğunuzu bilin. Mesih'i kabul edin ve kurtulanlardan olun. Yoksa şimdiye kadar Mesih'i ve Mesih'in takipçilerini hor gören inatçı direnişçilerden, mahkumlardan biri misiniz? Çünkü bu sonsuzluktur, sonsuz bir sonsuzluktur. Hangi takımda olacağınıza karar verin. Mesih'i kabul edin. Sonsuz yaşamı ve günahlarınızın bağışlanmasını alacaksınız. Bir sonraki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
أتكل عليك، ألتجئ إليك، فلا أخاف، لا لا، فراحتي لديك. أتكل عليك، ألتجئ إليك، فلا أخاف، لا لا، فراحتي لديك. أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل، ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل. أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل، ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل. إيماني أنت وهبته، ماضي أنت غفرته. إيماني أنت وهبته، ماضي أنت غفرته. ولي بيت جميل بسمائك صنعته وضمنته لي ضمنته. ترتب قدامي مائدة إطعامي، ترتب قدامي مائدة إطعامي، وتطعمني يداك يا حلو اليدين. ترتب قدامي مائدة إطعامي، ترتب قدامي مائدة إطعامي، وتطعمني يداك يا حلو اليدين.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.